Varamaz elim ayvasına, narına can dayanamazken. Kırar boynumu yürürüm, kurdun kuşun bileceği hal değil. Sormayın hiç lal, sormayın. Kafa ferman çıkadursun yollara. Yarın bahçesi tarumar, kan eder perçem. Olancası bir tutam can, kadasına, belasına sundum.
Ben de diyorum benim teki nerede?
Ben öleydim loy loy.
Sen benimkini gidince ben seninkini giderim.
Elim boş, ayağım pusu. Bir ben bileceğim oysa, ne afat sevdim, ne afat sevdim. Bir de ağzı var, dili yok, Diyarbakır Kalesi. Açar kan kırmızı yedi verenler ve kar yağar bir yandan, savrulur Karacadağ, savrulur zozan. Bak bıyığım buz tuttu bak, üşüyorum da zemheri de uzadıkça uzadı. Seni baharmışın gibi düşünüyorum, seni Diyarbekir gibi nelere, nelere baskın gelmez ki. Seni düşünmenin tadı, seni düşünmenin tadı. Hamravat soyu dondu, Dicle'de dört parmak buz. Biz kuyudan işliyoruz kaba kacağa, çayı kardan demliyoruz. Anam sır gibi saklar siyatiğini. Yel der, baharın geçer. Bacım, iki canlı ağır, güzel kızdır bilirsin. İlki bu, bir yandan saklı utanır ve bir yandan korkar. Ölürüm değil, ölürüm, ölürüm. Bir can daha çoğalacağız bu kış. Bebeğim, neremde saklayayım seni? Hoş gelir, safa gelir. Ahmet Arif'in yeğeni, Ahmet Arif'in yeğeni. Doğdun, üç gün aç tuttuk. Üç gün meme vermedik sana. Adiloş bebem adiloş. Hasta düşmeyesin diye. Töremiz böyle diye. Saldır, saldır şimdi memeye. Saldır da büyü, büyü. Bunlar engerekler ve çıyanlardır. Bunlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı bunları, tanı da büyü, büyü. Bu namustur, künyemize kazınmış. Bu da sabır, bu da sabır avlardan süzülmüş. Sarıl bunlara, sarıl da büyü, büyü. Ahmet Arif'im büyü.